Çito Bey, ne oldu? Siz yemiyorsunuz. Lina yiyor diye üzülüyor musunuz? He? Aferin benim güzel kızıma. Afiyet olsun kızım. Çito da öyle sana baksın. Çito Bey, bunları yemek istiyorsan ne yapıyorsun biliyor musun? Biraz kilo veriyorsun, kilo. Lömen oldun, lömen. Bacaklarını katlayamaz oldun artık. Sana diyorum sana. Bak Lina kızıma. Çıtı pıtı. Narin, incecik. doksan altmış doksan bir kızım. Yerken bile tane tane yiyor. Senin gibi <laughs> etmiyor. Şu bıyıklara bak, bıyıklara.
Gel kızım gel.
Şu, git şu bıyıklarını bir kes.
Lina gel.
Kızım sen yiyebilirsin kızım, sana demiyorum ha. Afiyet olsun kızım ha. Lina sen de ayırıyorsun ha. Jölesini yiyorsun. Parçacıkları bırakıyor. Hadi Çito, hadi işini iyi yine. Hı.
Kafasını bile.
Zahmet etmiyor.
Ay.
Kafasını bile eğmiyor ya. <laughs> Lan kalk da ye lan. Sen nasıl bir şeysin öyle?
Tamam boş.
Hayret, tepki verdi düşene. Tabii kalori eksiliyor. Orada bir iki kalori alırdı bu. Tüh diyor. Yazık oldu diyor. Aha. Çito karnın doymuş gibi yiyorsun oğlum ha. Karnın doydu mu senin? He? Onun boğazındaki artık şey oluyor herhalde.
Altı yedi tanesini birden yedi. Gördün mü?
Biraz gevşetelim boğazındakini.
<laughs>
Diyorum ya Çito yutuyor yutuyor.
Hayır, iyi iyi bak. Üç dört parmak geçiyor.
He, boşluk varmış.
Tüy olduğu için öyle duruyor. Bak şurada da kaldı.
Çito Bey bir poz verin bakalım. Kapak fotoğrafı verin. Çito Bey. Hadi saçma sapan bir hareket yapalım. Kapak fotoğrafı ha.